Kim Allah ile beraber ona ilişkin geçerli kesin bir kanıt, burhanı olmaksızın başka bir ilaha taparsa,
Evet.
yani kim? İşte o uydurma hocalar, alimler, kendilerince müceddit diye gösterdiği kişiler. Ona uyuyor. Bak Allah diyor ki burhan, delil. Burhan nedir? Kur'an. Kur'an'ın hükümleri.
Evet.
Delil var mı? Yok. Neye göre söyleniyor? Mesela diyor ki kadınlar diyor, efendim cehennemi dolduracak. %99'u.
Evet.
Neye göre? Benim alimim, müceddidim söyledi diyor. Kur'an'a göre var mı böyle bir açıklama? Yok. Erkekler cennette diyor. Kadınlar cehennemde. %99 ne demek ya? Erkeklere böyle bir şey yok. Mesela kadının hiçbir sözünü dinlemeyin. Yani ne söylese aksini yapın. Kur'an'da var mı böyle bir şey? Allah istişare edin diyor. Aksini yapın demiyor ki. Dost olun diyor kadınlarla. Sevin onları. Onları size nimet olarak verdim diyor. Size onlara nimet, onlar size nimettir diyor Allah.
Peygamberimize iftira atıyorlar hocam.
Nasıl iftira atıyorlar?
Şirk koşuyorlar. Söylemediği bir şey söyledi diyorlar.
Ha evet. Nasıl olsa vefat etmiş. Atabildiği kadar atıyor. Yalan söylediği kadar yalan söylüyor. Hanefi mezhebine soruyorsun diyorsun. Bu Malikiler doğru mu söylüyor? Uydurma diyor onlar. Uydurma hadis. Maliki'ye soruyorsun. Şafi mezhebi doğru mu diyorsun? Onlar hep uydurma hadis diyor. Öyle bir aslı yok onların diyor. E kardeşim bak birbirinizin hadislerine uydurma diyorsunuz. E toptan uydurmalara uymayın işte.
Evet.
Toptan Kur'an'a uyun. Uydurmalarla niye uğraşıyorsunuz ya?